Evet, merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ronaldo'nun şeyini yükledim. Yani hepiniz anladınız. Şeyini arkadaşlar işte. Lan ben unuttum wallpaper'ını, yani ekran şeyini. İşte bak unutuyorum. Şimdi arkadaşlar biz buradan bunu bulacağız. Şimdi ben Ronaldo yapacağım zaten. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Oyunun hiçbir sorunu yok. Ben Madrid yapacağım arkadaşlar. Güzel bir şey bulmaya çalışacağım. Şu fena değilmiş ha. Buna tekrardan bakarım belki ama. Bu Manchester United mesela. Niye Real Madrid demişler buna? Arkadaşlar ben bunu yapacağım ya. Bu güzel gözüküyor. Ben hemen bunu şimdi böyle yapacaktık. Değil mi? Böyle bir dakika, duvar kağıdı diyeceğiz herhalde. Şu an doğru mu oluyor? Evet, duvar kağıdını ayarla diyoruz. İnşallah bir şey olmaz ha. Şimdi bakacağım arkadaşlar, olmuş mu? Bakalım. Ve oldu galiba arkadaşlar. Evet, şu an duvar kağıdımız hazır arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey deneyeceğim. Eğer ben şu an oyunu silersem bu duvar kağıdı gider mi? Ama gitmiyor. Ne kadar şanslıyım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ronaldo'nun duvar kağıdını yaptık. Siz de Ronaldo Wallpapers mıydı? Football Wallpapers derseniz bunu bulabilirsiniz. Arkadaşlar görüşürüz.